O çilek mi yedi yenge? O çilek.
Abi biz alıyorduk şu kadar.
O senin söylediğin 15 sene önceydi abla. O çilek daha gelmez.
Geçen sene aldım, 15 sene değil demek ki.
Daha ufak istiyorsan buradan birkaç alacağım. Ha mesela bak. Minik minik ha.
Yani en küçüğü bu yani.
Abla içinde bir iki tane büyük çıkar yani ha.
Şekerine suyuna falan bir
Nihat abi bize çay ver ya. Uğur çay içmiyor mu? Bana ver Nihat abi. Abi çilek donan şehir abi, reçellik abi. Eyvallah azim sağ ol.
Kolay gelsin. Ben yemek yiyeyim demedin mi?
Biraz insan şey alalım
Kirazın bir tadına baksana abi. Kendim alım abi. O şey eldivenle toplattırıyoruz, korkma. Öyle biz kötü şey eldivenle toplanıyor, korkma biz.
Alam gerisini bedava para versin.
Ya bak bak tadına bak, temiz, korkma. 10 liralık da bunu yapan mı?
Yok abi, bir kilo.
Bir kilo mu olsun? Tamam. Abi tadına bak kirazın, kendim alım, şeker.
Ne yapayım?
Şahanesi var abi.
İhsan abi Zeki Müren de bizi görecek mi? İnşallah abi.
Evet. Aha bir kilo da bu. O yemelik olan ablacığım.
Yeter. Ay bir ayrı ayrı olsun ki.
Bu ablacığım bir kilo da ne? Kiraz mı? Tamam. 100 lira verdin yenge bana. Alın. Abla o yemelik olan tadına bakabilirsiniz. Bal gibidir. Eldivenle toplanıyor. Kendim alın, korkmayın.
Bizi görecek mi?
Tadına bir bakın ablacığım.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Önemli değil abla. Sağ ol, teşekkürler. Ana bir kilo da bu. Onu kime yapıyorsun?
Nerenin kirazı? Nereden geldi kirazlar?
Bindal, Bindal, özel final tarafı, Bindal, yerli mal.
Havalanına giderken mi?
Aynen.
Anladım.
Yol astı.
Yol üstü. Ben de 2 kilo rica edeyim.
Tamam.
Ne kadar kilosu amca?
Kilosu 5 lira, 5 lira bitti zaten. Son.
Heh, belki şöyle şu kenarda dursun.
Bir kilo da ben alayım.
5 lira, 5 lira. Şimdi 5 lira. Bitiyor zaten, aa bunlar kaldı. Kilo bana verir mi? Ha, dur şu ablaya önce tartayım.
2 kilo yapalım.
Kim yapar? Tamam.
Amca 2 kilo da bana ver.
Tamam abla.
Abi bir kilo da bana versene.
Bir saniye abla. Ben parası üstünü vereyim.
Ama var mı gel?
Abla.
Ben sabah. Bu çöpleri seçtireyim acaba seçtirmeyeyim mi? Valla sağ olun, ne yapalım? Ha Şahin abi. Aleykümselam. Nasılsın? Ne var ne?
Böyle ne yapıyorsun sen?
Görüntülüyorum.
Ha. Ben ne bileyim tuhaf oldum böyle şey yapınca, dedim, ne yapayım merak ettim.
Fiyatlara bakıyorum.
Ha.
Nasıl fiyatlar sizce?
Pahalı canım, ucuz bir şey yok ki. Ne ucuz?
Geçen yıla göre mi pahalı?
Ha. Ha?
Geçen yıla göre mi pahalı?
Hiç bilmiyorum, bana her şey pahalı geliyor. Hani ben biraz da param olmayınca.
Size dönebilir miyim? Görüntüleyebilir miyim sizi?
Yok yok, benim kocam beni öldürür.
Tamam. Kocan mı kızıyor?
Sağ ol. Teşekkür ettim boncuğum benim. Ay sakın.
<laughs> Sağ ol. <laughs> Görüntülenmek istemiyorlar. Ben de soruyorum haliyle. Görüntülenmek istemeyince de dönmüyorum.
Bak sen.
Şey 80 8500.
Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ ol ablam, hoş geldin.
İşler nasıl?
İşler çok şükür.
Kolay gelsin.
Sağ olun, uğurlar olsun.
Sağ olun.
Buyur ablam. Kilosu 10 lira. Abi dağları bastı kiraz. Yine geldi bu yaz. Kiraz 5 liraya kiraz. Aynen.
Patron yok, çekme, patron yok. Ne çekilsin?
Patron olmayınca çekilmiyor mu?
Bu araba istememişler mi?
Tamam, biri de şöyle duracak.
Aa o da iyi çek, aa o da iyi çek. Ne yapacağım çeki? E?
Yarışmaya sokacağım.
Satacağız.
Yok, yarışacağım.
Yarışmaya mı katılacaksınız?
Evet.
Söyleseydiniz saçlarımızı yaptırır öyle gelirdik.
Sen zaten böyle de yakışıklısın.
Sağ olun, teşekkürler. Bir de Euroboyka'yı çekin. <laughs> Bir de beni çek abla. Güzel çek ama güzel yerlerini ver abla. Kötü yerlerini kes, güzel yerlerini ver.
Tamam. Nereden geldi karpuzlar?
Adana Ceyhan'dan.
Ceyhan'dan.
Evet, kesmeci olarak garantili satıyoruz.
Peki Malatya'nın yerlisi çıkarsa nereden gelecek size?
Akçadağ'da.
Akçadağ'dan.
Evet, Akçadağ'da gelecek.
Kavunlar nereden gelir?
Kavun Arapgir kavun gelir, sürmeli kavun. Kelek denenden bu renkli olan var ya, o gelir.
He.
Diğeri Akçadağ'da gelir yine. Şu sarı kavun Akçadağ'da gelir.
Narmikan kavunu yok mu?
O narmikan cinsi Arapgir'de gelir.
<laughs>
Ama Arapgir'de yetişti ya artık o.
Abla sağ şu gözlüklüyü de bir çeker misin?
Getir.
Sağ zaman. Gözlüklü gözlüklü. Bak. Mehmet. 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 Bir bak da abla.
Poz ver buraya Mehmet abi.
Güzel poz ver.
Geleyim mi oraya?
Ha.
Mehmet abi bir konuşma yap, bir konuşma yap.
Git git abla, bir şey olmaz. Git git. Git git.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi temsilci seçtiler.
Ne temsilcisi abla?
Pazar temsilcisi.
Tamam, dinliyorum.
Dediler ki bizim adımıza, bizim sorunlarımızı, isteklerimizi dile getirebilir Mehmet abi dediler.
Sorunlarımızı dile getirin. Sorunlarımız var.
Hı.
Pazarın çingenleri bizik.
Nasıl oluyor?
Sokağın çingenleri.
Nasıl?
Çingenleri gidiyor mesela bir yerde çadır açılıyor, en az bir ay kalıyorlar. Biz her gün bir yere çadır açıp her gün de orada kalkıp gidiyoruz. Günlük.
Ha, siz onlardan daha gezginsiniz.
He, biz onlardan daha kötüyüz yani. Onun için sorunlarımız daha çok yani.
Kalıcı pazar mı istiyorsunuz?
Kalıcı pazar değil ya. Kalıcı pazar değil de sorunlarımız çok, hangisini anlatak bilmiyorum ki, ben de aklıma şu an gelmiyor ki.
Hı.
Sen şap diye birden geldin. O yüzden aklıma bir şey gelmiyor yani.
Ben öyleyim. Şimdi bakın, gezmek sizi yoruyor.
Yoruyor bizi.
Her gün taşınıyorsunuz.
Her gün taşınıyoruz.
Kalıcı pazarda istemiyoruz diyorsunuz.
Yok, kalıcı pazar değil, seyyar olması daha güzel.
Hı.
Tabii ki ne diyelim? Alalım şöyle bir tane.
Peki ben.
Evet, evet.
Ha.
Sıkıntımız tabii ki öncelikle pazara bir lavabo.
Ha.
Seyyar lavabo olabilir veyahut da camilerimiz açılsın. Biz rahat gidip gelelim. Ondan sonra ne bileyim çadırlara ip bağlamak sorunumuz var. Milletle ister istemez günlük sıkıntı yaşıyoruz. İplere bağlanması için dikme kazık yerleri yapılsın.
Ha.
Sıkıntı başka, şu an için şükür. Reisimize teşekkür ediyoruz. Allah ömrünü uzun etsin. Gerekirse ben ömür benden bir tane alsın ona verirsin.
Peki gelelim fiyatlara.
Fiyatlar çok ucuz. Sadece kötü olan ne biliyor musun? Araba muayeneleri 410 milyona çıkmış.
Ha.
Bir araba muayenesi 410 milyon olur mu ya? Gidip yarım saat orada duruyor, 400 milyon para veriyor. Yazıktır yani. Milleti soymasınlar. Reis bunu duysun ki hiç olmazsa millete yardımcı olsun.
Tamam.
Tamam mı abla?
Teşekkür ediyorum.
Abla 50 lira. Teşekkürler.
Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun.
Bizi dünya malamak ki. Ben Sinan'ın, hoşça kalın abla.
Kolay gelsin.
Çay çay. Çay çay var mı çay?
Hah, geleyim.
Vallahi Allah ceza.
Çay çay.
<laughs>
Kürtaj yapayım burada. Çay çay.
Yenge ne bu?
O bardakla mı su içiyor?
Ben böyle piyasaya bakıyoruz neler.
Her haftaya bakacaksın ucuz mu değil mi diye ha?
Çay çay var
Ha, evet.
Kamera kontrolü.
mı çay?
Vallahi helal olsun abla.
Ama siz fiyat yazmamışsınız. Ben şimdi...
Ya bilerek vurmadım işte.
Her şey 2 lira.
Her şey 2 lira.
Ya ucuz yenge her şeyler duruyor.
Evet. Çay çay var mı çay? İçmeyin ha, çatlatın beni.
Ha, şura.
Vallahi çaycı çek, daha sizi dünya reklam etmişim, daha bile çay içmişsiniz. Ben çekme kurban olayım.
Çekme diyen çek diyordur. Evet, burada bir fiyat gördüm.
Domatesten başka ne?
Kolay gelsin.
Hoş geldin abla.
İşler nasıl? Nasılsınız?
İyi.
Ya ister abi, oran nere oran ne fark eder sana.
Abiler çilek geldi, çilek geldi, arama, çilek geldi, arama.
Ben işte bu sefer çok
Çilek geldi, arama, çilek var, arama, başka yerde arama. Çilekler arama, başka yerde arama.
Ne kavun gelmiş ya. Hele bak hele. Bak bak. Ne kavun gelmiş. Ne kavun gelmiş.
Nereden gelmiş kavunlar?
Kırıkhan'da.
Kırıkhan.
Bak bak.
Kırıkhan nerenin?
Hatay.
Hatay Kırıkhan. Hı.
Abi. Emrinde iyi bir karpuz ver hele. Şunu bir tane.
O benim mi?
Eğribük kavunu geliyor mu size artık?
Nasıl?
Eğribük kavunu.
Daha ora başlamadı.
Başlarsa gelecek mi?
Tabii tabii tabii.
Hı. Narmikan kavunu, Eğribük kavunu.
Ha, aynen.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
İyi günler.
Alın karpuz şahane, kes kes sat.
Aa, nohut gelmiş.
Abla 3 parça 5 lira.
Merhaba. Nereden geldi?
Adıyaman.
Adıyaman. Orada daha sıcak galiba Malatya'ya göre.
Tabii orada bitti artık sezonun sonu abla.
Ha, bitti bile.
Tabii.
Ben ilk kez görüyorum bu sezon. Nohut.
Abla nohut erken bitti, orası sıcak ya. Orası sıcak olduğu için.
Abla YouTuber mısın?
Evet.
YouTube kanalı ne abla, abone olan?
Söyleyeceğim şimdi, Sahil Deniz. Şu tevekleri de çekeyim.
Tabii.
Ne demiştin abla?
Sahil Deniz.
Tamam abla.
Tevek ne kadar kilosu?
7.
7 lira.
Evet.
Bunun Nohutun destesi 5 lira.
Burada da baharatlar var. 5 lira.
Sahil Deniz Malatya mı?
Evet.
Bir tane profilde bir çocuğu var abla.
Evet.
Burada da bitki çayları var abla. Baharat çeşitleri, bitki çayları var.
O bitkiler nereden? Yine Adıyaman dağlarından mı?
Yok, hayır hayır hayır. <laughs> Onlar Asude'den.
Asude.
Yeşil çay, ada çayı, ıhlamur, nane, kekik, tarçın, zencefil, zerdeçal, karanfil.
Şurada nar ekşisi mi şunlar? Ha, evet.
Evet, onlar da nar ekşisi. Bunlar da baharat çeşitleri.
Evet. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Güle güle iyi çalışmalar abla.
Kolay gelsin.
Sağ ol abla.